Günaydın değerli yatırımcılar. Bugün yirmi beş Ocak Perşembe. Osmanlı Yatırım PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Güne yedi bin dokuz yüz seksen iki seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük yedi bin dokuz yüz otuz dokuz, en yüksek sekiz bin yüz kırk dokuz seviyesinden işlem görürken günü yüz kırk puan yükselişle sekiz bin doksan seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek bölgesi yedi bin dokuz yüz yetmiş seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta kırk dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin yüz seksen, sekiz bin iki yüz yetmiş ve sekiz bin üç yüz doksan bir seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir nokta on bir altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin on dokuz, on dört günlük hareketli ortalama yedi bin dokuz yüz yirmi beş, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin sekiz yüz yirmi yedi seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta doksan üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde iki nokta sıfır dokuz düşüşle bir nokta dokuz milyar T L düşerek seksen dokuz nokta otuz dört milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen dört nokta elli altı milyar T L olarak gerçekleşirken, son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde altı artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde seksen yedi hissenin fiyatı artarken on bir hissenin fiyatı düşmüştür. iki hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler dileriz.